Dantel örüyorum. Tığın ucundan görüyorum evreni. Gözlerimin üstünde yürüyorum. İplere aktarıyorum deseni. Unutmak için her şeyi, her şeyi, herkesi ve seni. Danteller örüyorum. Çile çile, ip ip. Çile çile gündüzlerimi, gecelerimi örüyorum. Zincir zincir saniyelerim, dakikalarım dolgu delik. Gözlerime batıp çıkıyorum. Göz bebeklerim delik deşik. Motifler örüyorum. Örtüler, aralar, uçlar. Kelebekler örüyorum. Dallar, çiçekler, kuşlar. Kaçmak istiyorum gözlerinden. Kendimden, senden. Kurtulmak istiyorum görüntünden. Bir örneğe, bir dantele bakıp hep seni görüyorum. Gözlerime batıp çıkıyorum. Göz bebeklerim delik deşik. Sen göz bebeklerimdesin. Dantel dantelsin üstelik. Yaşanmamış yıllarımı seriyorum önüme. Bir ömrü sergiliyorum kar beyaz. Motif motif, desen desen. Oyalarımda sen, dantellerimde sen. De artık ne diyeceksen desen. Gönlümde düğüm düğümsün. Fikrimde dolam dolam ip. İstemli istemsiz her anımdasın ilmek ilmek üstelik. Gözlerin saklambaç oynuyor. Kaybolup kaybolup belirip her anımdasın şerit şerit üstelik. Seni örüyorum ne garip. Hayal aleminde gezinip dünyanın çekirdeğine inip inip geri gelip fellik fellik üstelik. Deseni değil seni takip ediyorum. Bir görüyor, bir kaybediyorum. Bir sana, bir ölüme gidip gelip. Ah, hayalin dolaşıyor garip garip. Ben hayal hayal dolaşıyorum. Ruhumda dolaşıyor ip. Ruhumda dolaşıyor. Ne garip.